Aklımıza canımızı sıkan, moralimizi bozan farklı düşünceler geldiğimizde belki de yapmamız gereken şeylerin başında ne düşündüğümüzün farkına varmak. Aslında hep dediğimiz gibi farkındalığımızı arttırmak. Diğer bir konu da aslında yani kendimize işte iyi davranmanın bir tık ötesinde hoşgörülü davranarak bunun bir süreç olduğunu anlamak daha doğru olabilir. Bununla ilgili de şöyle bir örnek verebilirim. İşte maraton koşucularını ya da sporcuları düşünün. kırk, kırk kilometre bir maraton koşulacağı zaman işte ilk başta o kadar süre koşulamayacaktır ama günün sonunda küçük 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 adımlar bizi aslında çok farklı yerlere götürecektir. Bununla ilgili daha öncesinde anlatmıştım. Merhaba, hoş geldiniz. Bir süredir e, video çekemiyorduk biliyorsunuz. Malum ülkemizde büyük bir deprem felaketi yaşadık ve bu yüzden zor zamanlar yaşıyoruz. Ülke olarak hepimize geçmiş olsun da diyerek başlamak istiyorum. Bu konunun uzmanı olmadığım için aslında bu konuyla ilgili çok bir bilgi paylaşacak kişi doğru kişi ben değilim. Ama bu noktada aklıma gelen konulardan birisi aslında zor zamanlarda kendimizi nasıl motive ederiz olacak. En azından herkes farklı travmalar yaşadı. Dediğim gibi yine bu konunun da uzmanı değilim ama en azından bazı fikirler üreterek kendimizi var olan duygularımızdan nasıl çıkartabilirizle ilgili size yardımcı olmak adına böyle bir içerik oluşturmaya karar verdim. Dolayısıyla da ufak notlar aldım. Bunları çok kısa başlıklar halinde sizinle paylaşmak istiyorum. Neler olabilir? Neler olamaz? Notlarımda dört tane farklı başlık üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi malum moralimiz bozuk ve kafamız sürekli bir şeylere gidiyor ama hayat da bir yandan da devam ediyor. Hayata kaldığımız yerden de devam etmemiz gerekiyor. Burada neye odaklanırsak aslında bununla ilgili süreçlerimiz devam edecek. Böyle olduğunda düşüncelerimiz hakkında birazcık daha fikir sahibi olursak, ne düşündüğümüzün farkına varırsak aslında çok daha rahat edebiliriz ya da düşüncelerimizi farklı yöne kaydırarak, onları yönlendirerek ya da farklı tercihler yaparak aslında bu noktadaki fikrimizi, düşüncemizi, endişemizi alıp farklı bir noktaya götürebiliriz. En azından benim aklıma gelenlerden birisi bu. Aklımıza canımızı sıkan, moralimizi bozan farklı düşünceler geldiğimizde belki de yapmamız gereken şeylerin başında ne düşündüğümüzün farkına varmak. Aslında hep dediğimiz gibi farkındalığımızı arttırmak geliyor. Böyle olduğunda da hangi düşünceyi geldiğimizde bunu yakaladığımızda, yakalarsak kendimizde o noktadan kendimizi nasıl çıkartabiliriz? Bunun bir tercih olduğunu, ya o noktada kalıp depresif ya da üzgün bir şekilde kalabileceğimizi ya da o anki bakış açımızı değiştirip hayatın devam ettiğini kendimize söyleyip ve önümüzdeki yola bakarak aslında farklı tercihler yapabiliriz. Burada aslında gene baktığınızda konu kendimize dönüyor.
Düşüncelerimizin farkına vardığımızda bir tercih yaparak kendi yönümüze ona göre karar verebileceğimizi düşünüyorum. Bu aslında önemli noktalardan birisi. En azından canımız sıkıldığında bizi neyin tetiklediğini düşünüp daha çok canımızı sıkmaktansa evet böyle bir şey yaşadık. Ben yapabileceklerimi yaptım. Kendime inanıyorum. Bu şekilde yoluma devam etmek istiyorum gibi bir telkinle beraber kendimizi yönlendirebileceğimizi düşünüyorum. Yine bunun devamında da aslında yine düşüncelerimizde kendi odağımızı, dikkatimizi değiştirebileceğimiz unsurlara kaydırabiliriz. Ne gibi? Bu bende çok olur mesela. Bir şeyle ilgili endişelendiğimde, istemediğim bir mail geldiğimde, birisi bana yapmam için bir görev verdiğinde ama onu yapmak istemediğimde kendimi çok farklı yerlerde buluyorum. Sosyal medyada gereksiz zaman geçirdiğimi, işte belki bir şeyler atıştırdığımı, belki çıkıp gittiğimi, işte erteleme huyu gibi aslında farklı farklı şeylere kaydığımı e, görüyorum. Dolayısıyla da bu noktada yapılacak şeylerden birisi odağımızı değiştirmek. Yani o, o anki odağımızın ne olduğunu anlayarak başka bir şeye kaydırmak olabilir. Tabii ki bunu yapmak çok zor. Yani dikkatinizin bir anda geldiğinde, işte moralinizin, moraliniz bozuk olduğunu endişelendiğinizde bununla ilgili odağınızın bir anda dikkatinizin değiştirilmesi çok zordur. Bu yüzden de aslında buna birazcık daha pratik yaparak yavaş yavaş e, odağınızın kontrol etmenizi sağlayabilirsiniz. Bu bir kas gibi düşünün. Nasıl işte spor yapmadan önce gittiğinizde belli kaslarınız çok ağrır ama aynı sporu düzenli yaptıkça o kaslarınız gelişim gösterir. Hatta farklı hareketlere geçtiğinizde işte yandaki kaslarınız, farklı kaslarınız da aktive olur. Onlar da çalışmaya başlar. Böyle olduğunda yavaş yavaş aslında düşüncelerinizin farkına varıp o düşünceden, endişeden, üzgün olduğunuz durumdan kendinizi farklı bir pozisyona alabilmeye çalışırsanız, bunun farkındalığını arttırırsanız çok daha en azından kendi odağınızı başka bir yere kaydırarak kendinizi o durum içerisinden çıkartabilirsiniz. Sonrasındaki durum ise aslında kendinize birazcık daha şefkat duymanız olduğunu söyleyebilirim. Ne gibi? Benim için en azından böyle. Ben kendime aslında çok sert davranırım. Pek çok ama ekibimde, arkadaşlarımda, işimde, çevremde birileri hata yaptığında onlara karşı aslında daha toleranslı davranabiliyorum. Ama kendim bir hata yaptığımda burada çok ciddi derecede kendime karşı acımasız olabiliyorum. Belki de işte bu yaptığımız hatalar ya da hayatımızdaki olumsuzluklar karşısında kendimizi sürekli eleştirmek yerine bu noktada kendimize de telkinlerde bulunup evet bazı şeyler oldu ama bununla yaşamaya alışmalıyım şeklinde düşüncemizi değiştirebiliriz. Ne gibi? Kötü bir deneyim yaşadık. Sürekli bu aklımıza geliyor ve kendimizi işte şurada şunu deseydin, burada bunu yapsaydın, farklı söylemlerle yapıyoruz. Burada aslında gene ilk iki maddede gittiğim gibi yani bir, bu bir tercih meselesi ve bunun farkına vardığımızda bununla yaşayarak devam edebileceğimizi anlamamız gerekiyor. Sonuçta hayat bir süreç ve her zaman sürekli pozitif olmayabiliriz. Bazen endişeli ve üzgün de olabiliriz. Bu kötü bir şey değil. Sadece farklı ruh hallerinde olduğumuz gerçeğidir. Dolayısıyla da Her gün mutlu olmayacağımız gibi her gün endişeli mutlu da olabilme, olmayız. Bunun bir süreç olduğunu anlayıp bununla beraber kendimize bu kadar sert davranmaktansa var olduğumuz durumu kabullenip onunla beraber yaşayıp yavaş yavaş kendi bakış açımızı değiştirerek, kendimizi motive ederek bu durumdan çıkmayı düşünebiliriz. Diğer bir konu da aslında yani kendimize işte iyi davranmanın bir tık ötesinde hoşgörülü davranarak bunun bir süreç olduğunu anlamak daha doğru olabilir. Bununla ilgili de şöyle bir örnek verebilirim. İşte maraton koşucularını ya da sporcuları düşünün. kırk, kırk kilometre bir maraton koşulacağı zaman işte ilk başta o kadar süre koşulamayacaktır ama günün sonunda küçük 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 adımlar bizi aslında çok farklı yerlere götürecektir. Bununla ilgili daha öncesinde anlatmıştım. Atomik Alışkanlıklar kitabı vardı. Orada da küçük adımların aslında bizi getirdiği noktadan bahsediyordu. Kendimize karşı hoşgörü toleransımızı arttırdığımızda bir sonraki aşamada, bir sonraki aşamada kendimizi buna eğittiğimizde çok daha farklı yerlere konuları taşıyıp daha rahat hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla da kendimizi çok sert bir şekilde yargılamaktansa kendimize daha hoşgörülü davranıp bazı şeylerin hayatın akışında olduğunu kabullenip ona göre kendimizi değiştirmek. Not alabiliyorsak bunlarla ilgili notlar almak ve işte şu an kendimi kötü hissediyorum ama aslında bunun nedeni bu ve ben bunu kabul ediyorum ve yoluma bu şekilde devam ediyorum gibi söylemler bizi o anki ruh halimizden alıp nispeten bunu kabullenip yolumuza devam etmemiz noktasında bize fayda sağlayacaktır. İşte dediğim gibi aslında çok da böyle uzun uzun deşeceğim, deşmek istediğim bir konu değil ama zor zamanlarda kendimizi motive etmenin yollarını bulmalıyız. Kendimizin farkına varmak, işte mindfulness kısmı aslında biraz, birazcık daha burada de-, devreye giriyor. Farklı belki nefes egzersizleri yaparak, akşamları meditasyon egzersizleri yaparak, kendimizi dinlemeyi öğrenerek, kendimize yargılayıcı davranmaktansa kendimize daha çok barışarak, yaptığımız tercihlerin arkasında durarak bu süreçleri çok daha kolay bir şekilde, kolay olmasa bile en azından belli bir zaman içerisinde aşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yaşanan felaket bize şunu gösterdi. Hayat çok kısa ama hayat devam ediyor. Dolayısıyla da yolumuza devam etmemiz lazım. Bu noktada da benim kendim için verdiğim, kendime verdiğim telkinler bu yöndeydi. Yapabileceklerimi yaptım ama yoluma devam etmem gerekiyor. Hayat devam ediyor. O yüzden de siz de benzer bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. Tabii ki bunu söylemek, burada böyle ahkam kesmek çok doğru mu bilmiyorum tabii ki ama çok zor. Zor bir süreç ama en azından kendimizi nasıl motive edeceğimizi öğrenirsek yolumuza da ona göre devam edebileceğimiz kanısındayım. Yorumlarınız varsa paylaşabilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.